Kendine muhabirden herkese merhabalar. Ben Hasan Köksoy. Türkiye belki de en kritik seçimlerini yapacak. Halk 14 Mayıs'ta 21 yıldır süregelen geleneği devam mı ettirecek yoksa bir dönüşüm mü yaşanacak? Bu sorunun cevabını herkes gibi biz de merak ediyoruz. İşte tam da bu yüzden bugün İzmir'deyiz. Seçim Senin projesi adı altında doğudan batıya, kuzeyden güneye tek tek, şehir şehir tüm Türkiye'yi dolaşıp halkın tercihini o ısmarlama masa başı anketlerinin aksine sokağın tam ortasından sizlere yansıtacağız. Bu süreçte sizlerin desteği elbette bizim için çok önemli. Bize destek olmak adına videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Videoyu başlamadan önce henüz hala kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın diye eklemek istiyorum. Hadi şimdi anketimize başlayalım. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kısaca.
Ben söyleyeyim mi abi?
Evet, alalım.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Teşekkür ederim. Size soralım. Soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kim oy verir?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Efendim anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ablacığım Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Anket yapıyoruz. Peki, teşekkür ederim. Abi anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kısaca. Tek cevap.
Sağ olun.
Peki, teşekkürler. Efendim Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap. Abi anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Teşekkür ederim.
Hocam Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Teşekkürler. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Anket yapıyoruz. Peki. Sizden alalım mı abi? Cumhurbaşkanı adayımız kim? Anket yapıyoruz kısaca.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Peki. Cumhurbaşkanı adayımız kim abi? Anket yapıyoruz kısaca.
Ben adayım.
Siz adaysınız. Evet. Eyvallah. Bir de böyle demeleri yok mu ya? Abi anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap kısaca.
<laughs> Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Peki, teşekkür ederim. Hocam Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap kısaca.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Abi kısaca tek cevap, anket yapıyoruz.
Valla bizim Kürtçem.
Cumhurbaşkanı adayınızı soruyoruz. Kimdir?
Selahattin Demirtaş.
Evet. Eyvallah. Sizin kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sizin abi?
Erbakan.
Erbakan. Efendim size de soralım. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim.
Aynen benim de.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Abi sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap.
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Peki. Sizden de alalım mı efendim? Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap. Hocam size de soralım. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap. Efendim alalım. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kim efendim? Tek cevap.
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Abi sizin adayınız kim? Cumhurbaşkanı adayı.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap.
Bizim mi?
Bizim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Aynen.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Abi Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap kısaca.
Benim mi?
Evet.
Tayyip.
Erdoğan.
Evet.
Eyvallah. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir abi? Tek cevap kısaca. Peki. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kime oy veriyoruz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Peki. Alalım mı abi sizden de? Kimdir Cumhurbaşkanı adayımız? Kime oy vereceğiz?
AK Parti.
AK Parti. Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Evet.
Peki. Teşekkür ederim. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Kime oy veriyoruz? Anket yapıyoruz.
Kemal.
Kemal Kılıçdaroğlu. Peki. Teşekkür ederim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim efendim?
Ha?
Kime oy vereceğiz?
Ben mi?
Evet.
Kendime oy vereceğim.
Peki.
<laughs> Kendime kime vereyim?
Çok sağ olun. Çok bilmiyorum yani o sizin tercihiniz. Biz soruyoruz.
Valla oy vereceğim. Baştaki sağlam.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Ona mı vereceksiniz?
Ona vereceğim.
Peki teşekkür ederim efendim.
O sağlam başta.
Çok sağ olun.
Demirbaş.
Size soralım hocam. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Evet.
Peki. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket. Peki. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Gençler size soralım. Kime oy vereceğiz?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kısa kısa alabilir miyim?
Teşekkür ederiz oğlum.
Teşekkürler. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek tek alabilir miyim? Kısaca.
Kemal Kılıçdaroğlu tabii ki de. Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Efendim Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Kısaca alabilir miyim?
Sağ ol.
Peki sizin efendim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Hocam Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kısaca alabilir miyim? Peki. Sizin adayınız kimdir seçimlerde? Teşekkürler. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kısaca alabilir miyiz? Tek cevap.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap. Anket yapıyoruz.
Cevap veremem.
Cevap veremezsiniz. Peki teşekkür ediyorum. Hocam sana da soralım mı? Cumhurbaşkanı adayın kim? Tek cevap.
Kardeşim sağ ol.
Peki eyvallah. Hocam Cumhurbaşkanı adayımız kim seçimlerde? Tek cevap istiyorum sadece.
Yorumsuz.
Peki teşekkür ediyorum. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap kısaca.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Sizden de alalım mı? Anket yapıyoruz. Kısaca. Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap alabilir miyim? Peki teşekkür ediyorum. Efendim merhaba. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap alabilir miyiz? Anket yapıyoruz.
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayı kim?
Kime oy vereceğiz?
Anket yapıyor.
Kime oy
Kime vereceksin?
Evet.
vereceğiz? Şeye. Aa, Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Sizin efendim?
Kılıçdaroğlu.
Sizin efendim?
Evet.
Kılıçdaroğlu. Peki teşekkür ediyorum. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap istiyorum. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Tek cevap.
Sensin.
Sizden de alalım hocam. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap istiyoruz sadece.
Sağ olun. Sağ olun. İstemiyorum.
Peki teşekkürler. Sizden alalım. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kime oy veriyoruz?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Siz kime oy veriyorsunuz efendim? Cumhurbaşkanı adayınız kim?
İnce.
İnce. Peki. Sizden alalım abi. Cumhurbaşkanı adayınız. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kime oy veriyoruz?
Abi Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Anket yapıyoruz. Kısaca alabilir miyiz? Sizden alalım.
Nasıl?
Cumhurbaşkanı adayımız kim? Soralım.
Benimki Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sizin efendim?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sizin efendim?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Çok sağ olun. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kime oy veriyoruz?
Tayyip.
Tayyip Erdoğan. <laughs> Gülerek söylüyorsunuz ama. <laughs> Hocam Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kısaca alabilir miyim?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hocam Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kime oy veriyoruz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Hocam Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kime oy veriyoruz?
Kim olabilir sence?
Kılıçdaroğlu'na benziyor.
Aynen.
Peki, teşekkür ediyorum. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap alabilir miyim? Tamam. Peki. Hocam Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyoruz, tek cevap.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kim oy veriyoruz? Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Efendim siz kime oy veriyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Vallahi kendime.
Kendinize. Peki. Abi sen kime oy veriyorsun? Sana da soralım mı? Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsun abi?
Konuşmaz kanka.
Konuşmaz mı?
İş başında konuşmaz.
Abi kısaca söylesen. Göz kırpsan. Peki. <laughs> Söylemiyor. Eyvallah. Gülmüyor hiç ya. Hiç gülmüyor da. Helal olsun vallahi. Tebrik ediyorum. <laughs> Vallahi tebrik ediyorum. Cumhurbaşkanı adayın kim genç kardeşim? Ablacığım kime oy vereceğiz? Kısaca alabilir miyiz? Peki. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap.
Sinan Oğan.
Sinan Oğan. Teşekkür ediyorum. Efendim Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap istiyorum. Peki. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap istiyoruz. Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Çekiniziniz var mı?
Tek cevap istiyoruz. Kimdir Cumhurbaşkanı adayınız?
Muharrem İnce.
Peki, teşekkür ediyorum. Kesintisiz yapıyoruz. Abi sizin kimdir adayınız? Hocam Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Teşekkür ediyorum. Sizin adayınız kimdir efendim?
Teşekkür.
Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap. Hocam sizden alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Vereceksiniz.
Kesinlikle.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun. <laughs> Eyvallah. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kime oy veriyorsunuz?
CHP.
CHP. Siz hocam?
Muharrem İnce abi.
Muharrem İnce. Teşekkür ediyorum. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sizin efendim? Abi senin kimdir Cumhurbaşkanı adayın?
Bilmiyorum abi.
Bilmiyorsun. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kime oy vereceğiz? Kısaca. Peki sizin abi? Abi sizin kimdir adayınız? Kime oy vereceksiniz?
Sağ ol.
Peki teşekkür ediyorum.
Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kime oy veriyoruz?
English, sorry.
İngiliz. Efendim alalım kısaca tek cevap. Kime oy vereceğiz? Peki, teşekkür ediyorum. Sizin oyunuzun rengi nedir efendim? Kime oy vereceğiz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Sizin oyunuzun rengi nedir efendim? Kime oy veriyoruz?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Abi sizin oyunuzun rengi nedir?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Sen kime oy vereceksin?
Erdoğan.
Erdoğan. <laughs> Eyvallah. Sizden alalım.
Bu nerede yayınlanacak
YouTube Kendine Muhabir kanalında kısaca anket yapıyoruz. Kime oy vereceğiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Abi sizin oyunuzun rengi nedir?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Efendim sizin adayınız kim? Kime oy vereceğiz?
Biz mi?
Evet.
Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Abi sizin adayınız kim? Kime oy vereceğiz?
Kime oy vereceğim? Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Adayınız kim? Kime oy vereceğiz? Teşekkürler. Hocam senin adayın kim? Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kime oy vereceğiz? Tek cevap.
Kılıçdaroğlu'na.
Abi sizin adayınız kim? Kime oy vereceğiz? Tek cevap istiyorum.
İnce.
İnce. Teşekkür ediyorum. Sizin adayınız kim abi? Alamadık. Alamadık. Abi sizden alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap sadece. Peki, teşekkür ediyorum. Abi sizden alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyoruz. Anket yapalım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Abi sizin adayınız kim? Kime oy vereceğiz?
Kameraya alma.
Almayayım mı? Alalım abi, şey mahsuru yok.
Boş ver. Mahsuru vardır. Bitmiş. Kime vereceğim belli. Selahattin Demirtaş'a vereceğim ben.
Eyvallah.
Problem no.
Eyvallah. Sizden de alalım. Kime oy vereceğiz? Tek cevap.
Selahattin Demirtaş.
Ya adaylığını koymayacak gibi Cumhurbaşkanlığında.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'na verirsiniz o zaman.
Aynı fikirdeyiz.
Kılıçdaroğlu diyoruz. Tamam, teşekkürler. Efendim sizden alalım. Hocam Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy veriyoruz? Hocam size soralım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceğiz?
Çok teşekkürler dostum.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Teşekkürler. Senden alalım hocam. <laughs> Sen de haklısın. Kime vereceğimizi şaşırdık diyor. Efendim Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceğiz? Tek cevap istiyorum. Sizin adayınız kimdir efendim? Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceğiz? Tek cevap.
Babacan'a.
Babacan yani Kemal Kılıçdaroğlu. Hocam size de soralım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceğiz? Tek cevap.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde Mansur Yavaş olsaydı ona verirdim.
Kime oy vereceğiz?
Başka kimseye vermem.
Şu an? Peki, teşekkürler. Efendim size de soralım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz? Tek cevap. Peki.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Tabii.
Evet, buyurun.
Kılıçdaroğlu'na vermek istiyorum.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Eşim çok seyrediyor da bu tür sokak röportajlarını.
Öyle mi? Selam söyleyin.
Belki görürse de eşim Musa Ataş'a selam söylüyorum.
Demin cevap vermedim, söyleyeyim kanka, Muharrem İnce yani.
Muharrem İnce.
Net.
Teşekkür ederim. Efendim kime oy vereceğiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde? Tek cevap.
Hocam size soralım gelin. Buyur abi. Tek cevap istiyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceğiz?
Muharrem İnce.
Ya bütün gençler böyle söylüyor. Senin hocam.
Abi bu Türkiye'yi kimse kurtaramaz artık. Yani kime vereceksin ki? Kime vermiyorum?
Yani kimi görüyorsun?
Abi kimseyi görmüyorum yani. <laughs> Döndüremezler.
Boş mu kullanmayı düşünüyorsun?
Boş. Yırtarım atarım daha mantıklı.
O derece.
O derece.
Peki teşekkür ederim.
Hangi kanal abi?
Kendine muhabir YouTube. Senin oyun rengine kardeşim.
Muharrem İnce abi tabii ki de.
Muharrem İnce. Teşekkürler.
Anlayınca fark etmez.
Abi siz kime oy veriyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy veriyoruz? Sizin oyunuzun rengi kim abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde? Kısaca.
Bilmiyorum ki ne.
Kararsız mıyız?
Aynen.
Sizin abi?
Allah bilir ki.
Allah bilir. Eyvallah. Abi sizin oyunuz kime? Sizin efendim? Abi sizin oyunuz kime? Tek cevap istiyoruz. Teşekkür. Peki. Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy veriyoruz? Tek cevap.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Kemal Kılıçdaroğlu diyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim efendim. Efendim Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy veriyoruz? Tek cevap.
Muharrem İnce.
İnce. Teşekkür ediyorum. Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy veriyoruz? Tek cevap.
Buyurun.
Buyurun mu? Hocam siz kime oy vereceksiniz? Tek cevap. Hocam Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceğiz? Tek cevap.
Zor soru.
Zor mu diyorsun?
Zor soru.
Kararsız mıyız?
Evet, evet.
Kararsız. Peki. Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy veriyoruz? Tek cevap istiyoruz sadece.
HDP'ye vereceğim.
HDP. Siz efendim?
Sen? O AK Parti'ye veriyor.
AK Parti'ye veriyor. Eyvallah. Hocam Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy veriyoruz? Tek cevap. Anket yapalım.
İnce.
İnce. Sizin?
İnce'ye vermiyorsun hayatım.
<laughs> Siz kime veriyorsunuz?
Yani Tayyip'in karşısında kim varsa ona veriyorum.
Muharrem İnce de onun karşısında.
Yok hayır, ona vermiyorum.
Kazanamayacağını düşündüğünüz için mi?
Yok hayır, desteklemiyorum sadece. Ya yaptığını yanlış olduğunu düşünüyorum şu an.
Öngörünüz var mı? Ne olur seçim sonuçları? Sevgiliniz galiba, eşiniz mi bilmiyorum.
Değişmez diye düşünüyorum ben.
Değişmez diyorsunuz. Neden?
O birazcık karamsar da. Ya ben iktidarın gideceğini düşünüyorum.
Sonra.
Ama biraz şu an bence muhalefet de yalpalıyor. Aynı zamanda iktidar da yalpalıyor. Yani şu an iki taraf da yalpalıyor. Yani sürekli ayrılıklar oluyor Fatih Erbakan'ın. Ben muhalefete şu açıdan güvenmiyorum. Masada şu an İYİ Parti'nin olmasından dolayı güvenmiyorum.
Evet, bir sağ partisi.
Evet, desteklemiyorum onu çünkü.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Efendim Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy veriyoruz? Tek cevap alıyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki. Efendim Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy veriyoruz? Tek cevap. Hocam Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy veriyoruz? Tek cevap. Peki. Sizin efendim oyunuz kime? Tek cevap istiyoruz. Efendim Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceğiz? Tek cevap.
Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Alalım mı cevabınızı? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy veriyoruz? Tek cevap. Anket yapıyoruz.
Düşünüyorum.
Kararsız mıyız?
Taraflıyım, taraflıyım.
Hayır, kararsız mısınız?
Ha, kararlıyım.
Peki, teşekkür ederim efendim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim? Tek cevap. Hocam size soralım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim? Tek cevap. Size de alalım.
Teşekkürler.
Amca, Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayın kim? Tek cevap. Kime oy vereceğiz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Abi kime oy veriyoruz seçimde? Tek cevap.
Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Sizin efendim?
Kardeşim oy kullanmayacağım ya.
Kullanmayacaksınız. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime abi? Tek cevap.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Sizin oyunuz kime? Tek cevap.
I don't speak Turkish. So.
Thank you very much. Hocam, Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime? Tek cevap.
Ben aslında HDP'liyim ama tabii ki aday çıkartmayacağına göre ben oyum direktmen Tayyip'in düşmesi için Kılıçdaroğlu'na.
Aday çıkarmayacak galiba. Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, yeter ki Tayyip düşsün.
Peki, teşekkürler. Abi sizin oyunuz kime? Tek cevap.
Sağ ol, teşekkürler.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim efendim? Tek cevap. Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim? Tek cevap. Gençler, Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim? Tek cevap. Efendim, Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim? Tek cevap istiyoruz.
Teşekkür.
Anket yapıyoruz. Sizin efendim adayınız kim?
CHP.
CHP Kemal Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Efendim, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyunuz kime? Tek cevap. Kısaca.
Hangisi doğruysa o olsun.
Sizin efendim?
Benim de öyle.
Bilmiyorum. Sizin adayınız kim efendim? Tek cevap istiyorum. Abi sizin oyunuz kime? Sizden ne alalım? Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim? Tek cevap istiyorum.
Tek cevap mı? Belli değil mi?
Herkes farklı bir şey söylüyor abi.
Öyle mi? Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Abi sizin oyunuz kime? Tek cevap istiyoruz. Anket yapıyoruz.
Henüz bakalım mı?
Kararsız mısınız?
Kararsız.
Daha önce kime vermiştiniz?
AK Parti.
AK Parti'ye verdiniz. Şimdi niye böyle sizi düşünceye sevk etti? Nedir bu düşünceye sevk eden?
Nedir? Altılı masanın derdini öğreneceğiz ondan sonra.
Anladım. Yani AK Parti'den de memnun değilsiniz.
Değiliz.
Peki. Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim?
Kim olacak? Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki, teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Efendim size de soralım. Anket yapıyoruz.
Biliyorum biliyorum, sizi hep seyrediyoruz.
Peki, çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Biz Almanya'dan geldik, ondan konuşuyoruz.
Öyle mi? Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Efendim Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim? Tek cevap istiyorum. Peki, teşekkür ediyorum. Efendim Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim?
Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayımız kim? Tek cevap. Efendim Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayımız kim?
Para veriyorum.
İlginç. Abi sizin adayınız kim? Tek cevap.
İnce.
İnce. Teşekkür ediyorum. Bu kadar. Abi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adayınız kim? Tek cevap. Hocam Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adayınız kim? Tek cevap.
Teşekkür ederiz.
Sizin adayınız kimdir abi? Tek cevap.
Adayları bilmiyoruz ki.
Ya adaylar belli. Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan. Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim? Tek cevap kısa.
Tayyip kim olacak?
Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii.
Teşekkür ediyorum efendim. Alalım efendim.
Yok, öyle çıkmam.
Tamam, Kılıçdaroğlu dedi. Abi sizin adayınız kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Efendim sizin adayınız kimdir seçimlerde?
İnce.
Muharrem İnce.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sizin adayınız kim efendim?
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Hocam sizin adayınız kim? Cumhurbaşkanı adayınız.
Vallahi
Hocam Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kısaca.
bir adayım yok.
Yok. Eyvallah. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kime oy vereceğiz? Kısaca.
Belli değil.
Belli değil. Sizin adayınız kim? Cumhurbaşkanı adayınız.
Hocam Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Teşekkür ediyorum. <laughs> Sizi yazmıyorum. Oradan mı bağırdılar? Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu mu? <laughs> Eyvallah. Alalım abi. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adayınız kim? Tabii ki.
Yayınlayacaksınız. He.
Anket yapıyoruz. Tek tek herkesten aldık.
Ben çifte vatandaşıyım. Hem Suriye hem Türk vatandaşı. AK Parti Suriyelileri buraya aldığı için hiç vermek istemiyoruz. Niye? Çünkü şu an ben Türk vatandaşımı hala kazanmadım. Kardeşlerim hepsi Türk vatandaşı. Annem Türk vatandaşı. Depremzedeyim ben burada. Buraya geldim. Şu an sokaklarda yatıyorum. Çocuklarımız, benimle çocuklarımı SGK misafirhanesine dışarıya attılar. Neymiş? Senin kimliğin 99'dan, annem Türk vatandaşı. Kardeşim burada askerlik yapmış.
Evet.
Niye beni almıyorsunuz? Yok. Sen ne zaman kimliğini alırsan gel bize. 2 ay kimliğimi mi bekleyeceğim ben burada şimdi? Bizi dışarı, valiye gidiyorum, göç idaresine gideceksin. Göç idaresine gidiyorum, yok AFAD'a. AFAD'a futbol topu gibi bizi ortaya koymuşlar. O onu pas veriyor, o onu pas veriyor bizi. Ortada bırakmışlar. Şu an dışarıdayız, sokakta kalacağız yani. Az önce, evet az önce bize dışarı diyor Cumhurbaşkanı, AK Parti Cumhurbaşkanı şeyiyle, yazısıyla herkes dışarı çıkacak. Dışarıya atacağız onları diyor. Ve dışarıya attılar bizi şu an.
Şu an dışarıdasınız.
Şu an dışarıdayız. Daha burada dışarıda kalıyoruz. Gidip çocukları okuldan alacağız. Dışarıda parktan, deniz kenarında kalacağız artık.
Sizin çifte vatandaşlığınız var ama Türk asıllısınız yani. Doğru mu? Yanlış mı biliyorum?
Evet, evet ama Suriye'de doğduğum için hani bu belayı yaşadık. Tamam, niye o zaman orada bıraksaydınız bizi, niye buraya aldınız? Niye Türkiye'ye çağırdınız?
Ben zaman zaman Suriyeli vatandaşlara denk geliyorum. Onların birçoğu şu anda mevcut iktidar yani Erdoğan'ı destekliyorlar.
Tamam.
Öyle bir durum var.
Hayır, ben hayatta desteklemem, destek vermem. Çünkü niye?
Oradaki savaş AK Parti eliyle oldu o savaş. Onların sayısıyla oldu. Hadi onu boş ver. Bizi buraya niye aldın o zaman? Destek olmayacaksın, vermeyeceksin, yapmayacaksın. Niye oldu? Ben şu ana kadar 10 senedir Türkiye'deyim. 10 12 senedir, 12 senedir hiçbir kuruş devletten hiçbir yardım almadım. Niye? Göç idaresine gidiyorum diyor sen Türk vatandaşısın. Valiye gidiyorum, vali diyor sen Türk vatandaşını almak için 99 alman lazım. Ben neyim ya, yaşar yaşamaz. Asrın felaketi diyorlar. Ben de asrın şey yaşar yaşamaz. Ne yaşar ne yaşamaz. Kimliğim yok, ortada böyle geziyorum.
Buradan bir şey söylemek ister misin bizleri yönetenlere?
Vallahi yani ben halka seslenmek istiyorum. AK Parti'ye kesinlikle vermeyin. Çünkü hiçbir şey olmaz onlardan. Artık yani bitti ha. Durum ortada. Dolar olmuş 19 gidiyor.
Muhalefet gelirse de Suriyelileri ülkelerine göndereceğini söylüyor. Bir de böyle bir durum var.
Keşke inşallah, inşallah diyorum. İlk başta beni göndersinler. Ne vatandaşlık veriyorlar ne şey. Kazandım, mahkemede kazandım, her şey kazandım. Şeyde bekliyor. Suriye Araplara hiç soy bağı burada yok. Hiçbir şeysi yok Türkiye'de. Hiçbir şeysi yok Türkiye'de. Arıyorlar, istisnai vatandaşlık çıktı. Niye AK Parti'ye oy verecek? Benim annem buralı, babam buralı, anneanne buralı, baba anne buralı, Hatay, Gaziantep. Oralıyız ama sen Suriye'den Esad'dan evrak getireceksin. Hani Esad çocuk katili? Hani Esad şey, Esad'dan kağıt, muhaliflerden getireyim size kağıt mahsus diyorum bunu. Evet. Muhaliflerden getireyim. Yok diyor. Muhaliften olmaz. Lan niye olmaz? Siz onlara yardım ediyorsunuz zaten. Niye olmasın? Esad hani çocuk katili Esad? Niye Esad'dan evrak istiyorsun? Öyle.
Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Abi biz anket yapıyoruz. Kısaca tek cevap alabilir miyiz? Adayınız kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız.
Elbette Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Cumhurbaşkanı adayınız kim gençler? Kime oy veriyoruz?
Kimse.
Kimseye. Boş mu atacaksınız?
Evet.
Kimse.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kendine muhabir YouTube. Çok teşekkürler. Efendim Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kısaca alabilir miyiz?
Efendim?
Kime oy vereceğiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Tabii ki Kılıçdaroğlu'na.
Çok sağ olun. Abi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vereceğiz? Tek cevap alabilir miyim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Efendim Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy veriyoruz? Tek cevap alabilir miyim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Abi sizin oyunuz kime? Tek cevap alabilir miyim?
Yoksa.
Peki sağ olun. Sizin oyunuz kim hocam? Tek cevap alabilir miyim?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Sizin hocam? Oyunuz kime?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Abi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyunuz kime? Tek cevap alabilir miyim?
Sağ olun.
Peki. Sizin oyunuz kime efendim? Tek cevap alabilir miyiz?
Yok, teşekkür.
Peki sağ olun. Sizin oyunuz kim hocam?
Kendime.
Kendinize. Hocam sizin oyunuz kime? Tek cevap alabilir miyiz?
Gerek.
Abi sizin oyunuz kime? Tek cevap alabilir miyiz? Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde. Abi sizin oyunuzun rengi kime? Tek cevap alabilir miyiz?
Ben yabancı ruhluyum, kusura bakmayın.
Peki, teşekkür ederim, estağfurullah. Çok sağ olun. Abi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyunuz kime? Tek cevap alabilir miyiz?
Anlamadım.
Kime oy vereceğiz?
Kararsız.
Göreceğiz.
Efendim, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyumuz kime? Tek cevap alabilir miyiz? Hocam, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyumuz kime? Tek cevap alabilir miyiz?
Ya sağ olun. Sağ olun.
Peki, sağ olun. Abi, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyumuz kime? Tek cevap.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Abi, sizin oyunuz kime? Tek cevap alabilir miyiz?
Tabii ki Karaoğlan.
Karamo. Peki, Kılıçdaroğlu yani.
Ha, Kılıçdaroğlu mu?
Peki.
Ecevit'i söylüyor.
Ecevit söylüyor da yok yani, ben o yüzden şaşırdım.
<laughs> Abim ne diyorsun sen?
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyumuz kime?
Kardeşim bu adam gitsin, Kılıçdaroğlu gelsin. Bu adam gitsin yani.
Değişmeli diyorsunuz. Sizin efendim?
Değişmeli.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Abi, sizin kimdir adayınız? Abi, Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayımız kim? Abi, sana soralım. Efendim, sizden alalım. Kısaca adayımız kim?
Yok.
Sizin kimdir abi Cumhurbaşkanı adayınız? Kime oy verecek?
Demirtaş.
Demirtaş, eyvallah. Demirtaş çıkmayacak ama. Efendim, Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayımız kim? Tek cevap istiyoruz. Ya. Hocam, Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayımız kim? Kısaca tek cevap.
Sağ ol abi. Adayımız mı?
Evet, kim oy verecek?
Adayımız Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu yok, aday değil.
<laughs> E tamam işte onun olduğu, yani onun olduğu parti.
Kılıçdaroğlu mu? Peki, teşekkür ederim. Abi, sizin kim?
Öyle görünüyor.
Peki abi, eyvallah. Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
Efendim?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime? Kime oy vereceğiz?
O var, cephe var, cephe var, partine var, var.
CHP'ye vereceksiniz.
Aklata cephe, tamam. Cephe
Peki, teşekkür ediyorum. Efendim merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
Tabii ki Kılıçdaroğlu'na. Millet İttifakı tabii ki.
Kemal Kılıçdaroğlu diyor. Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Hocam, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyumuz kime? Tek cevap. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
Aynen UNICEF'le konuş.
Efendim, Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime? Tek cevap. Efendim, Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime? Tek cevap alabilir miyiz?
Cidden mi?
Abi, Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime? Tek cevap alabilir miyiz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Hocam, Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime? Tek cevap alabilir miyiz?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Hocam, Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime? Çekeriz. Çektik bak, alıyor zaten seni şu an. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime? Tek cevap. Anket.
Teşekkür ederim.
Sizin hocam. Abi, Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime? Tek cevap alabilir miyiz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Sizin adayınız kim? Kime oy veriyoruz? Tek cevap alabilir miyiz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Çok teşekkürler. Sağ olun. Abi, sizin adayınız kim? Kime oy veriyoruz?
Millet İttifakı tabii ya.
Kemal Kılıçdaroğlu diyoruz. Teşekkürler. Abi, Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayımız kim? Kime oy veriyoruz? Kaç kişiye sorduk? 100 kişinin üzerinde kişiye sorduğumuzu düşünüyorum. Artık sonuçları biz de bilmiyoruz. Biz de sizle beraber öğreneceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, sizin oyunuz kime ise kendi fikirlerinizi, görüşlerinizi de yoruma belirtmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.